Biliyorum yani hepiniz şu an çok daha rahat yerlerdesiniz. Çok rahatsınız. Bizden kat kat daha iyisiniz. Ama çok özledim ya. Bir sarılabilseydim. Canım ablam, canım abim. Yeğenlerim ya. Cennet kokulum. Ben ilk defa tek kaldım depremden bu yana. Ben tek kalmak istemiyordum. Yani şu an çok sarılasım var da neye sarılacağım, nereye sarılacağım? Telefonumun galerisine bakamadım bile. Çünkü galerimdeki insanlar yarısı ölü. Şehitler hepsi. Allah'ın izniyle. İnşallah biz de o mertebeye erişebiliriz. Hakkınızı helal edin bize. Sizler kurtuldunuz. Dert yok, tasa yok. Ah ne ala. Hepiniz şehit oldunuz. Vallahi çok seviniyorum ya. Kolay mı öyle şehit olmak? Kolay mı cenneti kazanmak? Rabbim sizi sevmiş ki cennetini almış. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin.